Seni bekleyeceğim burada.
Uzun sessizlik.
Ha? İşte geldik. Arkbank'ı. Seni alık.
Mikey ne kadar çok tuhaf kelime biliyor. Hadi bir daha söyle. Mikey hadi alık de. Hadi Mikey cik cik.
Bazen utanıyor ama bu çanın faydası oluyor, öyle değil mi Mikey? Ne diyeceksin?
Öyle değil mi Mike? Ne diyeceksin?
Yapabilirsin Mikey, bize bir şeyler söyle.
Yapabilirsin Mikey. Bize bir şey söyle.
Aman Allah'ım, bitirmeme izin vermeyecek misin?
Hayır, daha söyleyeceklerimi bitirmedim.
Her neyse.
Bu da ne demek şimdi?
Ha?
Hı?
Hı?
Konuşmama izin vermiyorsun.
Ben mi? Sürekli laf kesen sensin.
Ha?
Boş versene, bu dediğine gülünür.
Ha?
Biliyorsun sorun sende, hep sendeydi.
Sen de, sen de, sen
Sende. Sende.
Hey, kapa
de.
Sende.
çeneni koca ağızlı.
Laura, bana kapı çeneni diyemezsin, o lafı hemen geri al.
Neden bahsettiğini bilmiyorum. Kapa çeneni demedim.
Ha?
Öyle mi?
Kapa çeneni koca ağızlı.
Az önce ne dedin?
Kapa çeneni.
Ha?
Ne?
Koca ağızlı. Geveze. Seni alık.
Aa!
Ha? <laughs> Mikey konuşabiliyor.
Evet, bir sürü kelime biliyor.
Kes sesini.
Neden kavga ettiğimizi artık hatırlamıyorum bile.
Sana yeni gizli yerimi anlatacaktım ama lafımı kesip konuşmama izin vermedin. Sonra anlamsızca konuşmaya başladın. Hiç durmadan devam ettin. Çok üzüldüm.
Ne? Anlamsızca konuşmaya devam etmedim. Böyle bir şey asla yapmam. Her neyse, konuyu şimdi yeniden anlatabilirsin.
Hayır, artık canım istemiyor.
Hadi ama. Ha?
Tamam, sanırım anlatabilirim. Kaleyi ziyaret ettiğimizde muhteşem bir şey buldum.
Aa! Peki ne buldun?
Hayır, bunu söylemenin zamanı daha gelmedi. Bu sırrı saklayacağından emin değilim.
Ne? Bu dünyada sır saklamayı en iyi bilen kişi benim. Bunu iyi biliyorsun.
Sen çeneni bir saniye bile kapalı tutamazsın ki. <laughs>
Tutabilirim. Hatta bir gün boyunca bile kapalı tutabilirim.
Öyle mi? İddiaya var mısın?
Varım. İddiaya giriyorum ve kazanırsam bana kaledeki sırrı söyleyeceksin.
Kaybedersen sana bir daha asla sır vermeyeceğim. Sonsuza kadar.
Güzel. Sorun değil. Yarın gün batımına kadar. Anlaştık.
Anlaştık. Şu anda başladı.
Şu anda başladı. Biliyor musun? Bu iddiayı kazanacağım. Çünkü istersem kolayca sessiz kalabilirim. Bak sana göstereyim. 3 dakikalığına tamamen sessiz kalacağım.
Laura, Laura, Laura devlerle ilgili kitabını alabilir miyim? Okuması için babama vereceğim.
Elbette Tommy, en üstteki çekmecede.
Teşekkür ederim.
Ah, olamaz. Bir dakika bile geçmeden konuşmaya başladım. Sanırım bu iş sandığımdan daha zor olacak Yıldız. Bu yarın da olursa Sophie bir daha bana asla sır vermez. Doğru ya.
Hatırlamak için yarın bunu kullanacağım. İşe yarayacak. İşte oldu. Mükemmel. Böylece sabah uyanınca da ilk seni görmüş olacağım. <laughs> İyi geceler küçük ayı. İyi geceler Yıldız.
Laura, günaydın. Yüksel ve parılda. <laughs>
Ha?
Bir bakalım babam kahvaltıda ne yaptı? Tahmin et, tahmin et, tahmin et.
Ha? Ha?
Kızarmış elma halkaları var. Harika değil mi Laura?
Hı hı.
Bayılacaksınız.
Merhaba. Merhaba. Günaydın.
Günaydın. Kahvaltı yapmak ister misin Sophie?
Bayılırım. Böylece iddiaya uyup uymadığını da görmüş oluruz değil mi Laura? Laura, bana balı uzatır mısın lütfen?
A, a,
Çok teşekkür ederim Laura. Sen de biraz bal ister misin Laura?
Biraz ister misin?
Laura, şimdi ne dememiz gerekiyor? Kardeşine teşekkür etmeyecek misin?
Hey! <laughs>
Pekala, çok hoş bir hareketti. Bu yüzden teşekkür yerine kabul edebiliriz.
Tamam, bunu kolayca atlattın. Ama çok uzun bir gün olacak. Hem de çok uzun.
Hı hı.
Hey, neden daha değişik şeyler yapmıyoruz? Mesela şarkı söylemek gibi ya da tekerleme uydurmak, hatta tahmin oyunu gibi. Eğlenceli olmaz mı? Ne dersin Laura? <laughs> Bilemiyorum Laura. Önemli bir şey olabilir.
Merhaba Laura, ben babanım. Marketteyiz. Burada tebeşir buldum. Tommy bunlardan istediğini söyledi. Fiyatı da çok uygun. İndirime girmiş. Hala istiyorsan bunları alabilirim.
Hı hı.
Ne diyorsun? Evet mi, hayır mı?
Aa, aa, ha? Ah.
Ha? Ah, harika. Teşekkür ederim. <laughs>
Tamam, alırım. Evde görüşürüz. Hoşça kal.
Güzel. Bunu da atlatmış olabilirsin ama gün hala sona ermedi. Hayır, hala daha son darbeyi almadın.
Ha?
Pekala Laura, işte burada.
Ah. Ah.
Hı?
Ha, anladım. Rica ederim hayatım. Biliyor musun, bu sabah yaptığından çok daha iyiydi. Sanırım burada neler olduğunu anladım. Sessizlik yemini etmiş olmalısın. Bu çok ilginç Laura. Sana bol şans. Bu denemenden dolayı seninle gurur duyuyorum.
Vay canına, neredeyse akşamüstü oldu. Bu kadar uzun süre konuşmadan durabileceğini hiç sanmıyordum doğrusu. Güneş batarken iddiayı kazanabileceğini düşünmeye başladım şimdiden.
Bu da ne?
<laughs>
Neler duyuyorum? Galiba kulaklarımı yıkatmalıyım. Yanlış duymadıysam Laura bu akşama kadar hiç konuşmadan duracakmış. Bilemiyorum. Bence bir gevezenin bunu başarması biraz zor.
Ha?
Gelin. Laura, buna ne diyeceksin ha? <laughs> Hiç fena değil. Ama bu başlangıçtı. Pekala, bakalım küçük Laura buna dayanabilecek mi? Ve marş!
Laura, Tommy, akşam yemeğinden önce gelip odalarınızı toplayın. Hadi yukarı çıkın.
Ha?
Yemek zamanı geldi çocuklar.
Pekala, bugün oldukça şanslıydın.
Pekala, babanıza koşun bakalım.
Bu muhteşemdi. Hep Harry'nin yenildiğini görmek istemiştim. Yemekten sonra görüşürüz. Güneş batmadan buluşuruz. Sakın unutmayın, o ana kadar şşt. Sonucu hep birlikte göreceğiz. Bir sorun çıkmadığı sürece iddiayı kazanacağına bütün kalbimle inanıyorum. Güle güle Tommy.
Görüşürüz. Bunları aldım.
Galiba yanlışlıkla konuştum Sophie.
Neyse endişelenme, konuştun ama buna Harry sebep oldu.
Ah evet ama söz sözdür ve artık bana hiçbir sır vermeyeceksin.
Laura, iddianın gün batımına kadar olduğunu biliyorum ama sanırım bir istisna yapabilirim. Yani bana yardım ettiğin için kaybettin. Bu durumda sana bir sır vermemi ister misin?
Evet.
Tamam. Son büyük sırrım o gizli yerle ilgili.
Ah!
O yıldız benim.
Beni görebiliyor musun küçük çoban? İşte gökyüzündeyim.
Ha?
Sihirli yıldız karanlık ormanda kaybolan küçük çobana böyle sesleniyor.
Hı hı.
Ne oldu?
Bu oyunda benim hiç rolüm yok.
Aa, lütfen üzülme Tommy. Sen oyunun özel bir parçasısın. Prova için sana ihtiyacım var. Ve bana bravo diye sen bağıracaksın.
Bravo!
Hayır, daha değil. Oyunun bitene kadar beklemelisin. Sonra seninle birlikte ne yapacağız biliyor musun? Kutlayacağız.
Bravo! Tebrikler! Bravo!
Tamam, şimdi ikiniz de yatağa, hadi bakalım.
Bu işin en güzel tarafı ne biliyor musun? Bu oyunda bir tek yıldız rolü var ve o da ben olacağım. İyi geceler Yıldız.
Bunlar oyundaki karakterler. Şimdi herkes bir tane alıp yakasına iğnelesin ki kimin hangi rolde olduğunu bilelim. Küçük çoban Fridolin, kral, prenses, cüce, cadı ve yıldız.
Evet, Yıldız ben olacağım.
Aha, dur biraz Laura. Bu oyundaki tüm roller çok önemli. Rol dağılımı için daha güzel bir fikrim var. Şimdi bir bakalım. Bence küçük çoban Fridolin rolü Paul'e göre.
Tamam. Teşekkür ederim.
Ve kral rolü de Fabian için oldukça uygun.
<laughs>
Vay canına, bütün evrenin kralı ben olacağım.
Ve bu da...
Onu ben alabilir miyim?
Tamam. Ve sen de prenses olacaksın Sophie.
Aa, bu harika.
Demek benim kızım olacaksın.
Her neyse sadece bu oyunda.
Pekala, geriye sadece cadı ve yıldız rolleri kaldı. Bence küçük çobana ormanda yol gösterecek yıldız rolü Pauline için çok uygun.
Ha?
Al bakalım.
Ben yıldız olmak istiyorum.
Aa,
Hayır Laura, sen cadı olmalısın. Tüm sayfalarda rolü var.
Neden cadıyı oynamıyorsun?
ben yıldız oynayacağım.
Aslında yıldızı ben oynamalıyım. Yıldızlar hakkında en ince detayları bile biliyorum.
Hayır, oynayabilirim. Ver onu, o benim rolüm.
Laura, ne dediğimi hatırlıyor musun? Bu oyunda sahnelenen her rol oldukça önemli.
Ha?
Çok doğru. İstediğin her şeyi alamazsın. Ayrıca senden bir yaş daha büyüğüm. Yani bir dişimi yeni kaybettim. O yüzden onu hemen ver.
Hayır.
Laura, seni hiç böyle davranırken görmemiştim. Bak, şimdilik bu konuya ara verelim. Dışarıdaki parkta biraz oynayın isterseniz.
Hey, hadi şunu tutsana.
Biraz sakin ol Laura. O rolü neden Pauline'e verdim biliyor musun? Çünkü o, Yıldız'ın kısa cümlelerini kolayca ezberleyebilir. Senin hafızan çok iyi ve uzun satırları ezberlemekte zorlanacağını hiç sanmıyorum Laura.
Hey, hadi beni yakalasana.
Hey Sophie, harika bir fikrim var. Neden cadıyı sen almıyorsun?
Ne?
Evet, böylece Pauline prensesi oynar, yıldız da bana kalmış olur. Hadi bunu Bayan Featherline'a anlatalım.
Prensesi oynamak benim çok hoşuma gitti. Kıyafetimi alacağım yeri bile buldum. Kuzenimde kullanabileceğim harika bir elbise var.
Hadi ama Sophie, lütfen.
Olmaz Laura, değiştirmeyeceğim. Neden cadı olmak istemiyorsun? Takma diş takacaksın. Çok eğlenceli.
O zaman sen neden oynamıyorsun?
Ama...
Max, oyunda cadı rolünü almak ister misin?
Peki neden?
Bu harika olur. Sen cadı olursun, Polly de cüceyi oynar. Ve bu durumda ben de yıldız olurum.
Sen aklını mı yitirdin? Ben oğlanım. Cadı kıyafetini nasıl giyebilirim?
Evet Fabian, sandığı tam oraya koy. Şimdi herkes kendine oturmak için bir yer bulsun. Dinleyin. İlk sahnede sadece küçük çoban ve onun karşısında komik cadı olacak. Laura nerede?
Küçük çoban bu benim.
Hadi Laura, kıpırda biraz. Bugün yapmamız gereken bir sürü şey var.
Aa, olamaz, zavallı ben, zavallı ben. Bu ağaçların arasında kayboldum.
Durduk. Soldan gireceksin Laura. Cüce sağdan geliyordu, unuttun mu? Hadi baştan alalım, tamam?
Aa, olamaz, zavallı ben, zavallı ben. Bu ağaçların arasında kayboldum.
Bu da ne? Gözlerim bana ihanet mi ediyor? Yoksa bu...
Yoksa bu doğru mu?
Yoksa bu doğru mu?
Aa, dikkat etsene.
Aa, olamaz, zavallı ben, zavallı ben. Bu ağaçların arasında kayboldum.
Bu da ne? Gözlerim bana ihanet mi ediyor? Yoksa...
Yoksa bu doğru mu?
Bana sürekli böyle bakmak zorunda mı?
Sana nasıl bakmamı bekliyorsun ki? Aa, olamaz, zavallı ben, zavallı ben. Bu ağaçların arasında kayboldum.
Bu da ne? Gözlerim bana ihanet mi ediyor yoksa?
Laura, bütün sahneyi karıştırdın.
Ah, sorun değil, biraz gevşe. Bu provaya yarın sabah devam ederiz. Şimdi Yıldız'ın sahnesine geçelim, tamam mı?
Çok yazık. Sen sakın korkma küçük çoban.
Aa.
Sana yolu göstereceğim.
Tamam çocuklar, çok iyi. Çok iyi gidiyorsunuz. Böyle çalışmaya devam edin. Şimdi gitmeden önce lütfen isimlerinizi rozetlerinize yazın.
Hey, bakın, Laura adını rozete yazmıyor.
Bayan Featherline, Bayan Featherline. Laura rozetini yırtıp paramparça etti. Bakın.
Ne?
Ne?
Orada dur bakalım. Bu kadar yeter Laura. Bu rolü oynamak istemesen bile bu sana rozetini parçalama hakkı vermez. Elimde yedeği yoktu ve sen rozetsiz oynayacaksın.
<laughs> Hadi gel.
Hadi yakalayalım onu. Koşun hadi.
Aa, prensese bakın, her gün böylesini göremezsiniz. <laughs>
Çok yazık. Sen sakın korkma küçük çoban. Ben sana yolu göstereceğim.
Muhafızlar, onu yakalayın ve hemen zindana atın.
Hayır, buna cüret edemezsin.
Aa!
Neden buradasın?
Oynamak istemediğini sanıyordum Laura.
Hadi ama Laura.
Yapma.
Yıldız'ı oynayamamak dünyanın sonu değil ya. Cadı da çok eğlenceli. Öyle düşünmüyor musun?
Evet Laura, cadılar çok eğlencelidir.
Bana çok kızgınlar. Artık benimle oynamak bile istemiyorlar.
Aa, bilemiyorum Laura. Böyle olduğunu hiç sanmıyorum.
Ama doğru.
Bak ne diyeceğim. Dinle, Tommy ile yemeği hazırlayacağız. Bu konuyu tekrar konuşalım, tamam mı? Buna ne dersin?
Hı hı.
Az sonra görüşürüz.
Ah, Yıldız neredesin? Seninle konuşmam gerekiyor.
Ah Yıldız, işte buradasın. Oyunda seni canlandırmayı çok istediğimi biliyorsun. Ama Pauline daha iyi yapacağını düşünüyor.
Neredeyse hazır Laura.
Ha? Ne hazır?
Yemek 10 dakika içinde hazır olacak. Hadi.
Tamam, hemen deneyeceğim. İşte hazır. Tam bir cadı oldu.
Tamam, onu da dikin. Çok güzel.
Merhaba çocuklar.
Piyese katılmak için mi döndün?
Evet ve gelmiş geçmiş en kötü cadı benim. <laughs> Tabii kabul edersiniz.
Ah, tabii ki ederiz. Ah, burada çok korkunç bir cadı varmış. Nereden yeni rozet bulurum diyordum ben de.
Ha?
Ne?
Hı?
Hey! Bakın!
<laughs>
Dişlerin arası gerçek bir cadınınki gibi aralanmış.
Evet, dün akşam yemeğinde ilk dişimi çıkarttım.
Ah.
Peki çıktığı yer çok kanadı mı?
Hayır, fazla kanamadı. Ve sonra annem bu eski peruğu buldu. İşte.
Ha?
Yıldızı sen oynayabilirsin Laura.
Ben mi?
Evet, bence böylesi daha doğru. Dişlerimdeki aralıkla ben cadıya daha uygunum. Tabii sen hala yıldız olmak istiyorsan.
Hı hı.
Hadi daha ne bekliyorsun Laura?
Bence harika bir yıldız olacaksın. Al bakalım.
Ah.
Aa, olamaz. Zavallı ben, zavallı ben. Bu ağaçların arasında kayboldum.
Bu da ne? Gözlerim bana ihanet mi ediyor?
Hayır, gözlerin seni yanıltmıyor. Bu benim ama maalesef bir daha asla prensesime kavuşmam mümkün olmayacak.
Çok yazık. Ama sen artık endişelenmeyi bırak küçük çoban.
Bravo! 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 <laughs> Bravo Laura!